Bakın bir Türkiye Cumhuriyeti'ne sesleniyorum. Bu katil, sapık beni böyle taciz ettiriyor. Komiserim görüyorsun. Bakın hep de gayler beni taciz ediyor. Bakın iki kişi daha geliyor. Komiserim. İyi bak, iyi bak. Selam söyle, selam, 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 selam. Abla sıksın seni ibine. Sapık. Yakalanacaksınız ama gayler. Tuzlu Çay Karakol'da görüşürüz. İşte beni böyle taciz ettiriyor. Pis gay. Biri gidiyor biri geliyor komiserim. Ya sinirlerim bozuluyor komiserim ya.